Eşantiyon veya numune mallar verilmesi. Firmaların belirli zamanlarda, özellikle dini bayramlarda ve yılbaşlarında kendi tanıtımlarını yapmak amacıyla herhangi bir bedel almaksızın kalem, anahtarlık, ajanda, takvim ve benzeri eşya dağıtmaları geleneksel hale gelmiştir. Ticari hayatta eşantiyon olarak adlandırılan bu ürünler her ne kadar işletmede tüketilmemekte ise de aynı pazarlama gideri niteliği olduğundan bu ürünlerin müşterilere ayrıca bir bedel alınmaksızın teslimi K D V hesaplamasını gerektirmez. Diğer taraftan firmalar halen satışını yaptıkları veya piyasaya yeni çıkardıkları bir ürünün tanıtımını sağlamak amacıyla numune mallar üretmekte ve bu malları da ayrıca bir bedel tahsil etmeksizin vermektedir. Ana malın bütün özelliklerini taşımakla birlikte satışa konu edilmeyecek bir miktarla sınırlı olan ve üzerinde numunedir, parayla satılmaz ibareleri taşıyan bu mallarda işletmede tüketilmemekle birlikte aynı pazarlama gideri özelliği taşıdığından bu malların bedel alınmaksızın teslimi de eşantiyonlarda olduğu gibi K D V hesaplamasını gerektirmez. Bu açıklamalar çerçevesinde gerek numune gerekse eşantiyon adı altında teslim edilen malların ticari teamüllere uygun nitelikte ve miktarda olması, ayrıca bir satışa konu olmayacak şekilde verilmesi hallerinde K D V hesaplanmaz. Bu şartlara ilaveten numune malların firmanın ünvanı ve para ile satılmayacağını belirtilen bir şerh taşıması gerekir. Firman, firmanın ünvanını bir de parayla satılmayacağını belirten şerh taşıması gerekir. İşletmenin iktisadi faaliyetini yaygınlaştırmaya ve tanıtmaya yönelik olarak verilen bu malların yüklenilen vergiler genel hükümler çerçevesinde indirim konusu yapılır. Örnek, şampuan imalatı yapan A firması satışını yaptığı şampuanları bir kere kullanmaya mahsus miktarlarda poşetleyerek tüketicilerin posta kutularına koymak suretiyle dağıtmıştır. Ayrı bir satışa konu olmayacak şekilde tüketiciye yönelik ve reklam mahiyetinde verilen, ayrıca ambalajında numune olduğu belirtilen bu şampuanlar için K D V hesaplanmaz. Bu ürünlere ilişkin yüklenilen katma değer vergisi ise indirim konusu yapılır. Örnek, bir ilaç firması piyasaya yeni çıkaracağı bir ilacın tanıtımını sağlamak amacıyla doktorlara üzerinde numunedir satılamaz ibaresi bulunan ilaçları numune olarak vermektedir. İlaç firması bu ilaçlar için K D V hesaplamaz. Yüklendiği K D V ise indirim konusu yapılır.
Esasen ticari hayatta yerini bulan promosyonlarla işletme açısından aynı pazarlama gideri niteliğinde olan eşantiyon ve numunelerin bedel tahsil edilmeksizin müşterilere verilmesi işleme K D V'ye tabi olmamakla birlikte bu ürünleri bedelsiz olarak alan kişi ve kuruluşların söz konusu malları gerçek usulde K D V mükellefi olarak ticari bir işletmeye konu etmeleri halinde bu işlemi K D V'ye tabi olup malın ait olduğu oran üzerinden vergi hesaplanması gerekir.